Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir kurabiye tarifimiz var. Tuzlu kurabiye. Şöyle 150 gram tereyağımızı yoğurma kabımıza aldık. Bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Burada bir tane yumurtamız var. Yumurtamızın sarısını içine dökeceğim. Beyazını üzeri için ayırdık. Şöyle beyazı burada. 2 yemek kaşığı sirkemiz. Bir tatlı kaşığı silme arkadaşlar. Doldurmayın fazla. Tuzumuz var. Şöyle bir pakette kabartma tozumuz. Şimdi sıvı malzemelerimizi bir karıştıralım şöyle. 5 su bardağı unumuz var. Unumuzu şöyle tozutmadan birazını döktük. Şimdi hamurumuzu pürüzsüz bir şekilde yoğuralım. Hamurumuzu şöyle pürüzsüz hale getirene kadar yoğurduk. Unumuzu 5 su bardağı dedim arkadaşlar ama bayağı arttı. 2,5 su bardağı anca gitti herhalde. Onu ölçeceğim. Ona göre açıklama bölümüne yazacağım. Evet, kıvamı çok güzel. Şimdi şöyle parçacıkları kopartıp yuvarlak da yapabilirsiniz. Böyle uzun da yapabilirsiniz. Şimdi birkaç tanesini böyle bir yapıp ondan sonra yumurtamıza bulayalım. Elimiz sürekli batmasın. İsterseniz şöyle yuvarlak yapalım. Daha küçültelim. Lokmalık olsun. Şu şekil. Hepsini bu şekilde yapalım.
Şöyle son kurabiyemizi yuvarladım. Hemen bunları kenara alalım. Burada yumurtamızın beyazını ayırmıştık. Kavrulmuş susamımız var. Şimdi önce beyazımızı bulayıp sonra susamımızın içinde şöyle güzelce dolaştıralım. Elimiz biraz susam olacak arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Çünkü eldivenim yok. Eldivenim kalmamış. Temizliğe çok kullanıyorum ben o eldivenleri. Bizim çocukların en çok sevdiği tuzlu kurabiye. İnşallah sizler de yaparsanız yorumlara yazın arkadaşlar beğenip beğenmediğinizi. Eminim ki hepiniz çok beğeneceksiniz. Dışarıdan hiç almayın, kilosu çok pahalı. Evimizde hemen kendi el malzemelerimizle yapabileceğimiz bir kolay tarif. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepsini bu şekilde yapalım. Tepsimize dizelim arkadaşlar. Şöyle son kurabiyelerimizi de susamlayalım. Bir su bardağı susam koymuştum. Yetmedi arkadaşlar. Yarım su bardağı da koydum. Toplamda 1,5 su bardağı susam gitmiş oldu. Şöyle kenarlardan güzelce alalım. İsraf olmasın. Tam bir tepsi kocaman kurabiyemiz oldu. İnanın bunu dışarıdan almaya kalksanız 400-500'den aşağı alamazsınız arkadaşlar. Evimizde kendimiz yapabileceğimiz bir kurabiye tarifimiz. Bir de çabuk bayatlamayan bir kurabiye. Hemen fırınımıza gönderelim. Kurabiyelerimiz şöyle mis gibi pişti arkadaşlar. Hemen bir tanesini şöyle göstereyim. Daha tam soğumadı. Daha kıyır kıyır çok güzel. Kurabiyelerimiz şöyle pişti. Nar gibi altı üstü kızardı. Çok hafif, çok güzel bir kurabiyemiz oldu. Hemen şöyle servis tabağımıza alalım.
Bakın arkadaşlar. Bir tanesini şöyle gösterdim. Hemen kenara çekeyim. Kurabiyelerimiz servise hazır. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.